Arkadaşlar tüpün arkasına profili yararak bu şekilde bir halka oluşturdum. <clears throat> Sonra bunları buraya montaladım fakat saç ince olduğu için bir tane destek olması için buradan bir ayak attım. Kaynak işlerini ben yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz çirkin. Ama amaç burada dekoratif olmasından ziyade inovatif bir ürün ortaya koymak. Yani ürün ya da iş artık ne derseniz. E, altlarını da şu şekilde tekrardan kaynattım. Görünüyor mu? Görünüyor. Biraz zor gözüküyor ama tüpün çerçevesine göre, tam beline göre oldu arkadaşlar. Tüpü buraya yerleştiriyorum. Şu ipi yolda sallanmasın diye koymuştum. Sonrasında buraya güzel bir lastikli bir bant tarzında, bir yapışkan tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Veyahut da belki bir spanzet ucu çıkartıp tüpü daha da güzel şekilde saracak şekilde bağlarım ama yoldayken hiçbir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Şey yapmıyor yani, e, tangur tungur ses yapmıyor. Sağlam oldu. Şuralarına belki bir şamandıra mıydı? Yok. Şambrel mi? Ha, şambrel veyahut da kauçuk tarzında bir şey koyarım. Çoğalmasın diye. Yine ses yapmasın diye. Alt tarafa. Öyle arkadaşlar. Burayı nasıl yaptık? Burayı da böyle kestik. Şöyle. <clears throat> Şu şekilde. Tüpü de buraya yerleştirdik. Tüpün çevresine göre, çerçevesine göre yaptık. Yani şöyle göstereyim. Ha. Bakın sapasağlam. Şöyle sağa sola oynatmaya çalışıyorum ama oynamıyor zaten. Buradan da bağladığımız zaman gayet güzel oluyor. Şöyle. Güzel oldu. Bu tarz e, bir şey düşünebilirsiniz. Daha borusunu çekmedim. Borusunu da şuradan bir yerden salarız. O şekilde şeyler yapıyoruz. İp. Böyle işte arkadaşlar. <coughs>